Girdim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Bu bir matematik yarışmasıdır. Az önce bir tane çekmiştim ama kaydı açmayı unuttum. O yüzden bu kadar yükseldim. Kaydı açmayı unutmuşum. Düşünüyorum. 5 tabii ki. 6 blok yükseliyor lav. Lav 6 blok yükseliyor. 20. En yüksekte bir tane adam var. O adamı geçmem lazım. Bakın orada. Mavili. 16. Adam her geçen gün, adam her geçen cevap yükseliyor. Ben bunu nasıl geçeceğim? 6. 6 da adamlar çok yüksekte. Ben geride kaldım. Ve la bana geliyor. 2. 2'yi seçtim cevap olarak. Lav çok yaklaştı. Bu adam çok yüksekti. 32.
Morlu kız gitti. Mor kız gitti. Mor bloklu kız. Bir dahakine de ben gideceğim işte. Gidiyorum. Gitmedim mi? Gitmedim. Hala bir bloğun üstündeyim. Şimdi gittim. Adamlar yarışıyor. Tepeden çıkıp bakacağım. Tepeyi de ne kadar yüksek yapmışlar arkadaş. Çık çık bitmiyor. Galiba tepede az kişi kaldı. Şu adam kaldı herhalde. Adam ölüyor mu? Ölmedi. İsmi gözüküyor. Ve tur bitti. Ben de hemen aşağı ineyim. Yeni tur başlayacak arkadaşlar. Bunun ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız 5 beğeni, 460 TL param var ve tura girdik. Bu tur ben çok iyi yarışacağımı düşünüyorum. 36. Benimle birlikte siz de bilmeye çalışın.
Evet, benimle birlikte siz de bilin. Hadi bakalım. Doğru cevabı yorumlara bekliyorum. 5. Tepeye doğru çıkacağız. Birinciler bunlar. Birinci, ikinci, üçüncüler. 8. 4. Şu yeşil bloklu benden önde. Burada 4 kişiyiz. Beni de say, evet 4. 7 kere 2 12. Lav iyice yükselmeye başladı. Ama benim için sıkıntı yok. Biraz alçaktayım sadece. Yükseldim şimdi. Yeşil bloklu bayağı yüksek. 13. 8 tabii ki. Yetişemedim. Ama biz de yüksekteyiz. Düşünüyorum. Bu da 8 tabii ki.
9 kere 2 11 hocam. Bu sorular kolaymış. 5 5 tabii ki. Bayağı yükseldik. Adama yetişiyoruz. 4. Yanlış bilmişim ya. Hayır. Ama düşmedik. Sakin ol. 7. Lav iyice yaklaştı. Bir hata yaptım ve lav iyice yaklaştı. Lavdan uzaklaşmaya çalışıyorum. Çok yaklaştı, çok. Ben galiba öleceğim. Ama lavdan iyice uzaklaşmaya çalışıyorum. Ama galiba işe yaramayacak. Çok az bir bloğum kaldı. Evet, çok az. 4-5 blok kaldı ya. Bir bloğum kaldı. Bir. Biraz blok çoğaltayım. Gidiyorum. Hadi görüşürüz. Videoyu burada bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.